Gün bir elemde doğuyor her yeni gün. Yarın olsun yarın olsun diye renkler soluyor. Neye baksam yeşil.
Öğrencimize ve
Bugün çok mutluyuz. Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bizler onları anmak için, onları anlamak için, onların bir nebze e, duygularına tercüman olmak için, mutluluklarını arttırmak için buradaydık. Onları bugün mutlu etmek istedik. Onları e, bugün anmak istedik. E, amacımız oydu. Ve çok güzel oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Her insan bir engelli adayıdır. Bizler onları anlamamız gerekiyor. Onlarla beraber olmamız gerekiyor. Onlarla kaynaşmamız gerekiyor. Bugün bu mesajı açık ve net şekilde vermek istedik. Onlarla beraber olduğumuzu gösterdik. Çok mutluyum. İnşallah hepsini mutlu etmişizdir. Gönüllerine dokunabilmişizdir. Onların gönlüne dokunabilmek bizim için büyük bir mutluluk, büyük bir gururdur.
Gözlerim gördüğünü, gönlümün sevdiğini, ellerin bildiğini sen bilemezsin. Gözlerim gördüğünü, gönlümün sevdiğini, ellerin bildiğini sen bilemezsin. Sırrına sen bilemezsin. Sırrına eren bendim kalbini.
Down sendromlular erkek kategorisinde atletizm il ikincisi. İrem Sönmez, orta derece Down sendromlu genç kızlar kategorisinde atletizm yüz metre il birincisi.
Hangi branşlarda? Devam edesin. Tebrik ederim. Bu arada harika zeybek oynadın. Bugün beraber oynarız. Oo, madalya. <laughs> Sen tebrik ederim. Çok madalya kazanıyor anlaşılan. Ee, bu da bir güzelliği. Aferin.
Nasıl gidiyor kardeşim?
Sayın Valim, yüzme İbrahim Türkiye şampiyonu.
İbrahim, öyle mi?
Evet. Genç erkeklerde.
Hocam size tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hocam tebrik Burada olmaktan ben de büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Sizlere de bu yavrularımızı yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Gün boyunca engelli ailelerimizle, öğrencilerimizle değişik etkinliklerde bir araya geldik. Hepsine müthiş bir saygı, müthiş bir hürmet duyuyorum. Gerçekten de yani kendi ailemize bakınca, şikayet ettiğimiz konulara bakınca açıkçası ben utandım yani bu anlamda. Onların iradelerine, hayata dair sevinçlerine büyük bir saygı duydum. Ailelerine, kendilerine büyük bir saygı duydum. Her zaman Kastamonu Valiliği olarak, Kastamonu olarak, şahıs olarak ben ve ailem de her zaman için yanlarındayız. Her zaman başımızın tacıdırlar. Her türlü etkinliklerine de keyifle, gururla gelip izlemek için de can atıyoruz. Yavrularımızı bu etkinliğe hazırlayan değerli hocalarımızı, antrenörlerimizi, annelerini, babalarını, velilerini yürekten tebrik ediyorum. Onlarla gurur duyuyoruz. Kocaman bir alkış rica ediyorum hepsine. Sağ olun.
Çarşamba, yarın günden perşembe, çarşambayı şaşırma, perşembeyi kaçırma.
Öncelikle üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu olsun. Ama biz bu günü tek güne sığdırmayı düşünmüyoruz. Her gün bizim için güzel günler. Ee, biz Görme Engelliler Derneği olarak bir avuç kişiyle başladı çıktığımız bu yolda emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Güzel günlerimiz oluyor, zor günlerimiz oluyor ama bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Burada tabii ki halkımıza da teşekkür ediyoruz. Ee, büyük destekleri hep yanımızda.
Ben e, Dağlıoğlu Otel sahibi Burak Dağlıoğlu. Ayrıca Aşağıyuva Köyü muhtarı. Ben öncelikle üç Aralık Engeller Günü'nü tüm dünyaya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, ben e, Cahit Başkanımla, Engeller Derneği Başkanı Cahit Bey'le görüşmelerimizi yaptık. Biz de e, onlar da uygun olduğunu söylediler. Biz de buna göre bir e, davetiye yaptık. Buna da çok icap ettiler. Çok güzel oldu. Eğlencemizi yaptık. E, ne biz mutlu edebildiysek bu engellerimizi ne mutlu bize.
Bu görmeyen gözlere neden ilaç vermemiş? Hep beraber.
Haydi bakalım. Eller, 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 eller. Vay, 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 vay. Eller. Çek, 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 çek. Eller, eller. Vay, vay. Çek, çek.